Gurbette yorgun düştün be ceylan, hasret tükettin bittin be ceylan. Gurbette yorgun düştün be ceylan, hasret tükettin bittin be ceylan. Yeniden düştüm yolları. Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Elektrik saatinizi okumak için gelmiştim.
Ha.
Bu da geçen ayki faturanız.
Şurada.
Sıdıka. Gel buraya. Kız bu kaşla göz arası elin herifini gene içeri almışsın. Kim bu adam?
Anne elektrik memur ya. Adamcağız görevini yapıyor. Hala bir temiz genç kızı. Da elektrik idaresiyle durumumuz bir parça içler acısı.
Hı? Ver bakayım şunu. Aa! Kız 3,5 milyon. Ne zaman yaktın sen bu elektriği odanda ha?
Aa, hatırlatırım anne. Burası 4 nüfuslu bir hane, tamam mı? Ben odamdan sizden kaçak herhalde atari salonu işletmiyorum, değil mi? Yaktıysak el birliğiyle yaktık bu kadarını.
Bakar mısınız? Hay biz bu kadar elektriği yakmadık da yani bunda bir yanlışlık olmalı.
Annem doğru söylüyor memur bey. Ya bu kadar bol sıfırlı bir rakam için mahalleye gelen 3 fazladan ikisinin bizim eve uğraması lazım. Ya bu faturayı vereceğinize direktman elektrik verseydiniz daha iyi olurdu. Ah!
Yapacak bir şey yok hemşire. Maşallah sayacınız Mevlana şenlikleri gibi döndükçe dönüyor.
Hadi kardeşim yazdıysan yoluna. Hadi güle güle. Sıdıka ne cilveleşiyorsun elin ceryancı başıyla ha? Hani belli değil mi canım? Adam para koparmak için bu kadar zaman durdu burada oyalandı. Para koparamadı seni ayartmaya çalışıyor.
Bravo anne. Yine 360 bölümlük bir pembe diziyi 3 cümleye sığdırdı. Ben ve yasak aşkım elektrikçi. Bir şey değil mi anne?
Diyebilirsin.
Sen fesatsın işte o kadar.
Bu anneye fesat diyen o diller var ya az sonra kömür olacak Sıdıka. Çünkü baban ikimize de birer Filistin askısı kuracak bu 3,5 milyonluk faturayı görünce sonra dört tarafa da cereyan verecek ya.
Hayret ya. O kadar da Şubat ayı boyunca kendi odamda aydınlık Türkiye için bir dakika karanlık eylemi yapmıştım.
Ay Sıdıka yani bu tür şeylere çok iyi aklın eriyor maşallah. Eğlenmiş, ışık söndürmekmiş, tencere tava düdük öttürmekmiş falan. Azıcık şu faturaya da bir çözüm bulsana bakalım, aklını buna çalıştır. Ben anlayayım senin ne cin fikir olduğunu. Ha?
Babamdan saklayalım.
Kız koklaya koklaya bulur babam bu faturayı he. Ay bir keresinde ben Samim'in zayıfken ilkokul karnesini buzluğa saklamıştım. Eliyle koymuş gibi buldu. Bakma sen ona ha. Köyde FBI falan yokmuş da okuyup casus olamamış adam. Yoksa dedektif gibi heriftir.
Anne başka hiçbir çaresi yok. Mecburen saklayacağız. Sonra da bir ara bir yerlerden para bulup çaktırmadan ödeyeceğiz babama. Yoksa olay başka türlü kapanmaz. Hadi saklayalım onu bir yere ya. Nereye saklayalım? Gel bak salon. Arızası yok. Oraları Şurada bir yere. Ha kitap alın. Kız oradan da bulur. Bulmaz kız. Kitap okudum mu?
Kaç defa bulursa ben sana kafanı parçalarım.
Koy koy koy.
Bir şey söyleme sakın, tamam mı?
Bu ne lan? He? 3,5 milyon cereyan faturası. İnsan bu evde otura otura manyak olur be. Kimin marifeti bu?
Ya baba bir yanlışlık olmuş galiba. He?
Ne yanlıştı kız? Neyi yanlıştı he? Sabahlara kadar ışık açık kitap okunuyor. Anan olacak kadın çamaşır yıkıyor. Elektrik süpürgesi, ütü desen hep fişte, işi bitince çekelim diye yok.
Ama baba...
Sus lan bir de, sus! Seni de bir gün permatikle tıraş olurken görmedik. Varsa yoksa tıraş makinesi.
Ya baba olmuş bir kere ya. Bak itiraz ederiz hem. Dizdin bizi böyle meclis komisyonu sanığı gibi. Elektrikli sandalyede al bari ifademizi.
Ulan şimdi bir çakarım 220 volt, Karacaahmet mezarlığında verirsin ifadeni. Sürtük, param basıyorum ben, he? 3,5 milyon cereyan parası, 2,5 milyon telefon parası, 1750 su parası. Ulan sizi besleyeceğime 3 nüfuslu sosyal hizmet kurumu çalıştırırım daha iyi be.
Yerden göğe kadar haklısın yani Zekeriya.
Bir saniye, bir haksızlık durumu oluyor yalnız. Ben bu eve ekmek getiriyorum. Vatanıma, milletime, aileme vergimi ödüyorum. Yani çöple samanı birbirinden ayıralım lütfen.
Çöp sensin terbiyesiz. Aa, sanki siz yalvarıyorsunuz da ben de çalışmıyorum. Kaç kere dedim anketörlük yapayım diye, sakın işi diye izin vermediniz. Bebek bakayım dedim, el alemin evinde bir şey gelir başına. Bütün gün cam kenarında oturana da para vermiyorlar, tamam mı? Ne yapalım?
Baban haklı yani. Kızım yani kızların işi evidir. O kadar bitti.
Onu bunu bilmem. Bundan sonra tasarruf yapılacak. Işık görmeyeceğim bu evde. Su idareli akacak, sobaya da 8 odunsa 3 odun atılacak, tamam mı? Sen de o karate kursunun parasını cebinden veriyorsan ver. Bundan sonra kapik işlemez fuzuli masrafa.
Olur mu baba ya? Şurada altı kuşağım kalmış bitirmeye. Hırsızlık mı yaptıracağım bana baba ya?
Ulan hemen mi çal çırp dedik sana, he? Ninja adam hırsızlık mı yaparmış?
Baba.
Ne?
Karşı apartmanın oğlu geldi. Bizim araba yüzünden çıkamıyorlarmış, anahtarı istiyor. Versene.
Kimmiş kızım? Neyin nesi? Kimin fesiymiş ya?
Ya işte karşı.
Allah Allah. Öyle bilmeden anahtar mı verilir elin adamına? Şu arabayı çekeyim. Geleceğim ben şimdi.
Bitti. Ninjalık hayallerim tükendi. Yaktınız geleceğimi be.
Aman abi üzülme ya. Ne olur ben sana bir kum torbası dikerim, evde çalışırsın. Kursa gitmen şart mı? Ev ninjası ol.
Hadi be.
Kız niye öyle konuşuyorsun abimle ha? Ters ters. Çocuk ev bark sahibi olunca evinin ninjası olur. Ay şimdi salona gitmek istiyor.
Şurada bak yeşermekte olan bir buğday tohumu eziliyor. Anlıyor musun kızım, anlayabiliyor musun ha? Dövüş sanatının mahzun ejderhası yaralandı. Can çekişiyor içimde, can! <laughs>
Ay babam da umduğumdan fazla köpürdü ha. İnşallah bir de park yeri yüzünden dalaş çıkartmaz.
Adam haklı. Gün günden daha kötüye gidiyoruz. Hay oğlanın da katıştırdığı 3 kuruş olmasa babanın maaşıyla üç enikli kedi bile zor geçinir.
Ama bulacağım o parayı. Ne gerekiyorsa yapacağım. Mühim olan benim istikbalim değil mi? Ha?
Oğlum bir tane benim çocuğum. Sakın bir delilik yapma. Ah ben bütün bu altınlarımı falan satarım. Gene de seni o okula yollarım bir tanem. Hadi.
İstemez anne ya. Ben ne yapacağımı iyi biliyorum.
Fedakarlık kapışmanızı kesiyorum ama karşılıklı intihar etmeden önce akılcı bir çözüm yolu bulsak he? Bana bakın. Öncelikle mutfak masraflarından keseceğiz. Abimin ekstra ninja giderleri de var zaten. Yok afyon kaymağı, bolu balı, çift sarılı yumurtalar. İlla da iri bir ninja olman gerekmiyor değil mi? Şimdilik orta boy bir dövüş sanatçısı ol yeter. <laughs> Sonra bu baklava börek günleri falan da iptal edilecek, tamam mı? Ayrıca bir aile üretim merkezi kurup <laughs> eve ek gelir getirecek işler bulabiliriz. Mesela benim çeyizim tepeleme el işi dolu. <laughs> Onları esnafla işbirliğine geçip kabiliyetsiz ev hanımlarına pazarlayabiliriz.
Olmaz. Onlar benim el emeğim, göz nurum. Ölürüm de onlara dokundurtmam. Aklın başka şeytanlığa çalışsın Sıdıka Hanım.
Ya şeytanlık değil ki anneciğim, ev ekonomisi. Babamın bize lockout ilan etmesini istemiyorsan buna mecbursun. Hem yerlerini öreriz gene ha.
<laughs> Kimse benden bol kaymağımı, öyle afyon balımı alamaz, tamam mı? Bunlar bir ninjanın temel ihtiyaçlarıdır bünyesinin. Beni öldürecek misiniz be?
Aman anne bırak ya. Blöfle karışık gerçek vicdanı yapıyor. Sen beni dinle beni. Bak şimdi bizimle işbirliği yapacak bir tane esnaf bulalım, tamam mı? Biz orlon kaynağı bakımından kainatın en zengin ailesiyiz. <laughs> Kız hem bir bakarsın ekonomik özgürlüğümüzü kazanırız he. Bu evde bizim de borumuz öter. Ha.
Kışkırtma kız anneyi.
Ah! Gideceğim lan bu diyardan. Japonya'ya gideceğim. Beni bir tek orada anlarlar zaten. <laughs>